Evet, selam gençler. Tekrardan kitabımızdaki ikinci deneme sınavının çözümünde beraberiz. Hadi bakalım. Tabii bu testi benden önce lütfen siz çözmüş olun arkadaşlar. Ben sadece size yapamadığınız sorularda destek olmaya çalışayım. Evet. Olimpik yarışlar tüm dünya tarafından merakla ve heyecanla beklenen spor aktiviteleridir. Üst düzey sporcuların katıldığı yarışmalar atletizm alanında tartan pistlerde yapılır. Tartan pistler yapısı itibariyle yumuşak yapıya sahip, hareket kabiliyetini arttıran, suyu geçiren doğa dostu pistlerdir. Sporcuların kullandığı koşu ayakkabıları ise bu zemine uygun, hafif ve esnek yapılıdır. Ayağın dengeli basması ve gerekli yaylanmayı sağlayan yapıda olması oldukça önemlidir. İşte tercihi, ayakkabı uyum falan. Buna göre atletlerde, atletin yarışlarda kullanacağı ayakkabının gelişimine öncülük eden fiziğin alt alanı nedir? Şimdi bak burada anahtar kelimeye dikkat et. Ne var? Esnek yapılı olacak. Dengeli basması, gerekli yaylanmayı, ne var? Denge. Denge deyince akla kim geliyor? Kuvvetlerin dengesidir tabii ki. Arayacağınız cevap mekaniktir arkadaşlar. Hadi bakalım. Erhan elinde bulunan kibrit çubuğunu tam ortadan ikiye bölüp iki parçayı birbirine yapıştırıyor. Yani olay ne oldu? Şuydu aslında. Genişliği S, boyu H iken biraz sonra ne oldu? Şöyle oldu. Boyu H bölü ikiye düştü ama kalınlığı iki S oldu değil mi arkadaşlar? Dayanıklılığı için ne söyleyebiliriz? Aslında ip gibi. Aynı madde olduğu için dayanıklılığı değişmemiştir. Yalan. Kırmaya çalış bakalım. Bunu daha zor kıracaksın değil mi? İki tane çünkü bunlar. Kibrit çöpünün boyu yarıya indiği için dayanıklılığı yarıya düştü. Mesela ben yanlış okumuşum, bunu okumuşum. Hayır. Kesit alanı arttığı için dayanıklılığı azalmıştır. Tabii ki artmıştır aslında. Kesit alanı iki katına çıkarılıp boyu yarıya düştüğü için dayanıklılığı dört katına çıkmıştır. Son olarak kesit alanı iki katına çıkarılıp boyu yarıya düştüğü için dayanıklılığı değişmemiştir. Yanlıştır arkadaşlar. Şimdi senaryoya göre hikayede ne var arkadaşlar? Arayacağınız cevap şu. Kibrit çöpünün kesit alanı iki katına çıkıp boyu yarıya düştüğü için aslında buradaki cevap da dört olmayacak. iki olacak arkadaşlar. iki katına çıkmıştır. Sonuç itibariyle artmıştır. Hikayede zaten şu var. Hatırlarsanız iplerde ben size ne demiştim arkadaşlar? Direkt olarak e, kesit alanına bakın. İpin kesit alanı S ise ne kadar taşıyabiliyor? P. iki S olduğu zaman hop iki P'ye geldi. O zaman cevabımız Denizli olacak. Bunları bir düzeltmemiz lazım. Ne demiş? Maddeleri ısı iletim hızlarının birbirinden farklı olduğunu ispatlamak isteyen bir öğrenci hangileri? Bak tahta bank, metal bank. Aynı ortamda bulunan tahta ve metal bankı oturursa ne olur? Diyelim sıcak bir günde metal sıcak gelir, adamı kaldırtmak ister. Sebep ısı iletim hızıydı. Kaynamakta olan çorbayı tahta veya metal kaşıkla aslında aynı mantık. Tahta elini yakmaz, bu yakar. Niye? Isıyı çabucak sana ilettiği için. Odada bulunan pencerenin çerçevesine ve camına dokundurulduğunda aynı sıcaklığı hissetmezsiniz bakın. Burada da aynı. Bak demire dokun, buna dokun farklı hisseder. Sebep ne? Isı iletim hızıdır. Bunların tamamı buna örnek verilebilir.
Engin, Mert ve Asrın isimli üç öğrenci birlikte yürüyüş yapmaya karar veriyor. Bilekliklerindeki akıllı saatleri aktif ettikten bir süre sonra yana geldiklerinde saatlerini karşılaştırdıklarında saatlerinde aldıkları yollar metre cinsinden, nerede? Bak yol burada. Aktivite süresi de bak burada dakika cinsinden verilmiş. Buna göre şimdi ne diyor? Ee, kesin doğru istiyor. Engin ve Aslı'nın ortalama sürati. Ortalama sürat bakın skalerde neye bakıyorduk? Toplam yol bölü toplam zaman. Değil mi arkadaşlar? Şimdi ne yapıyoruz? Hemen bunu buna böleceğiz. Böl bakalım. üç bin altı yüz bölü şunlardan birer tane üç yüz altmış bölü üçten yüz yirmi yapar. Bu ne yapar? on yapar. Şey yüz yapar. Bu ise gene yüz yirmi yapar. O zaman Mert, Engin ve Aslı'nın ortalama süratleri eşittir. Peki Mert'in yer değiştirmesi en küçük mü? Şimdi bak bu neyi veriyor arkadaşlar bize? Hangi yöne gittiğini söylüyor mu? Hayır. Ne kadar yürüdüğünü söylüyor. Yer değiştirme ise nedir? Mesela sen bana diyorsun ki ben böyle bir yüz metre yürüdüm. Veya dersin ki ben önce altmış yürüdüm. seksen kaç yürüdün? yüz kırk. Halbuki yaptığın yer değiştirme yüzdür belki. O yüzden bu bunu kesin vermez. Mert otuz altı dakika daha aynı ortalama süratle yürürse, bak otuz, yirmi dörtte iki bin dört yüz. otuz altı daha yaparsa o zaman bir üç bin altı yüz daha yürüyecek mi? O zaman ne yapacak? altı bin olacak. E bu da altı bin oldu. O zaman asrınla kadar yol almış olur. O zaman bu ifade doğruydu arkadaşlar. Çubuk bir mıknatısın çevresine bulunan K L M P R noktalarındaki manyetik alan. Şimdi bak bir noktadaki manyetik alanı nasıl buluyorduk gençler? Çok kolay. Sorulan yere bir tane ne koyuyorduk? N. Hemen bu mıknatısların kutuplarının ucundaydı. N N'yi ne yaptı? İtti. Bak P'deki manyetik alanın yönü bu. Burası da kolay. Koy hemen N'yi. S N'yi ne yaptı? Çekti bak. R bu yönde. O zaman mesela P ile R aynı yöndedir. Ay hemen tık iki numara oldu. Peki buraya geliyorum. Koyduk N'yi. Bak şimdi. Buradaki N bunu ne yapar? İter. Buradaki S bunu ne yapar? Çeker. Sonuç bileşkesi bu yöndedir. İşte al sana B K. Peki buraya geliyoruz şimdi. Bunu ne yapar? Koy buraya N'yi, iter. Buradaki S ne yapar bunu? Çeker. O zaman bileşkesi de bu yönde. B N de bu yönde değil mi? Ne oldu o zaman? K ile e, L'deki manyetik alanlar aynı mı bakalım şimdi? K sola doğru. L de burası değil mi? O da sola doğru. O zaman bu da doğru. Peki K ve R zıt mı yönlü? K sola doğru. R sağa doğru. O zaman bu da doğru. O zaman üçü de doğru. Çok basit. Sorulan yere N kutbu koy, mutlu bir hayat sürdür. Odak uzaklığı yirmi beş santimetre olan bir büyüteç ile okuyamadığı küçük yazıları okumak isteyen Hakan, büyüteçle kağıt arasındaki mesafeyi ne yaparsa okur. Bak büyütecin en büyük özelliği nedir bu? İnce kenarlı mercektir. İnce kenarlı mercekteki mesela bakın okuduğunuz yazıları nasıl okumanız lazım? Baktığım zaman düz okumam lazım. Ne zaman düz görüntü oluşuyordu?
Odakla mercek arasındaki mesafeye koyduğunuz yazılar. Mesela buradaki yazıları okuyabilirsiniz. Buraya gittiniz mi okuyamazsınız. Odak kaçtı? yirmi beş. O zaman yirmi beşin içinde kalacak şeyler. Yani on beş. Ama otuz ve elli dışarı taşıyor. O yüzden yalnız biri okuyabiliriz gençler. Hale öğretmen öğrencilerine dalgalarla ilgili bilgiler verirken tahtaya yazdığı dalga türleri için. Şimdi ne demiş? Su dalgaları ve ses dalgaları mekanik dalgadır. Yani ortamda. Evet bak bunlar neydi? Bu mekanikti. Bu da mekanikti. Ama bu zaten ismi üzerine elektromanyetik dalga. Sonra bu arkadaş hem enine hem boyuna olurken elektromanyetik dalgalar enineydi. Ses dalgaları da boyunaydı. Bak aslında muhtemelen burada bitecek. Elektromanyetik ve su dalgaları enine dalgaları örnek verilebilir. Evet ikisine de bak enine yazıyor. Su dalgaları ve ses dalgaları boyuna dalgalara, burası boyuna olacak. Boyuna dalgaları örnek verilebilir. Evet bak su dalgaları boyuna olabiliyor. Ses kesin boyuna örnek verilebilir. Dolayısıyla bir, iki, üçün hepsi örnek verilebilir. Evet böylece bu testi de sonlandırdık gençler. Hadi bakalım veda zamanı geldi.